Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün psikopat erkek ve kızlarla yaşanan ilişkilerden bahsetmek istiyorum. Ben başıma gelen birkaç olayı da size anlatacağım. Aynı zamanda haberlerde gördüğümüz, sosyal medyada gördüğümüz birkaç olaya da değineceğiz. Benim şahsi fikrim bu ilişki türü başınıza gelip gelebilecek en kötü ilişki türüdür. Daha doğrusu ben buna ilişki diyemiyorum, denemez zaten. Bu tür birliktelikler bir tarafın diğer tarafı psikopatça köleleştirmesidir. İstediği her şeyi dayatarak zorla yaptırmasıdır. Yani bu psikopat ilişkiler bu şekilde. Kesinlikle uzak durun. Gördüğünüz zaman koşa koşa kaçın. Bunun bazı belirtileri oluyor tabi. İlk zamanlar nerede kaldınlarla başlayan tripler daha sonra sizi kız arkadaşlarınızdan dahi kıskanmaya kadar gidebiliyor. Ve ya benimsin ya toprağınlara kadar gidiyor yani. Bu tür insanların genel profilleri bu şekilde. Tabii ki de bunların kadın versiyonları da var. Onlar ellerine bıçak silah alıp da saldırmıyorlar. Ama en az onun kadar etkili olan ve hatta daha da kötü olan iftira yöntemini kullanıyorlar. Ve böyle bir iftira durumunda gerçekten de yapabileceğiniz şeyler çok çok kısıtlı. Yani bu konuda yasada çok büyük açıklar var. Art niyetli bir insan bu açıkları çok kolay bir şekilde kullanabilir. Bu yüzden her zaman söylüyorum, yine söyleyeceğim. Kezbanlardan ve çomarlardan uzak durun. Mutlaka elinde sonunda başınıza bir bela açarlar. TikTok'ta sürekli karşıma çıkan bir kullanıcı vardı. Kendisi engelli ve TikTok videoları çekiyor. Ben de hoşuma gidiyordu, takip ediyordum. Böyle güzel güzel saçlarını falan yapıyor, süsleniyor falan böyle. Kendince güzel videolar çekiyor. Ya yorumlara falan bakıyorum. Herkes bir olaydan bahsetmiş. Bu arada TikToker'ın adı Mutlu Kaya. Eğer daha önce duymadıysanız mutlaka açıp araştırın. YouTube'da videoları var, röportajları var. Orada yaşadığı her şeyi ayrıntısına kadar anlatıyor. Bunu neden özellikle söylüyorum? Çünkü bu kızın yaşadığı bu olay sizin de başınıza gelecek en muhtemel olaylardan bir tanesi. Bu yüzden mutlaka araştırın bu konuyu. Kızın adını Google'ladım. YouTube'da eski videoları çıktı. Henüz daha engelli olmadan önceki. Daha sonra birçok programda hayat hikayesini anlatmış. Yani kız doğuştan engelli değil. Olay şöyle, kız güzel bir kız zaten. Baktığınız zaman göreceksiniz. Buna platonik bir tane adam var. Kendisine takık. Adam psikopatın teki. Kız da bu adamı istemiyor. Adam da tabii kafaya koymuş, ya benimsin ya toprağın. Bunu tehdit ediyor, dövüyor. Elde edemediği için her şeyi yapıyor yani. Kötülük yapıyor, peşine takılıyor. Kız bir yarışmada ünlü olunca adam iyice çıldırıyor. Hatta orayı falan basmaya bile çalışmış. Stüdyonun kapısına falan dayanmış. Daha sonra adam diyor ki ben kafaya koydum, sana yaşatmayacağım. Ya seni öldüreceğim ya sakat bırakacağım. Bir gün evinin kapısına çağırıyor bu arkadaşı. Ablası falan da var. Biraz konuşuyorlar. Dövmeye başlıyor kız ondan sonra. Kız buna karşı koyuyor. Kaçarken kızın kafasına sıkıyor. Bu olaydan sonra da neredeyse yüzde yüz sakat kalıyor. yüzde doksan sekiz falan yani.
Kendisinin ve ailesinin çabasıyla bir süre ayakta dengede falan kalabiliyor. Ama söylediğine göre hala kendi başına su içemeyecek bir seviyede. İşin en garibi ne biliyor musunuz? Bu kadar güpegündüz olan bir olayda adama on beş yıl hapis cezası veriyorlar. Bunun dokuz yılını yatıyor ve hala hazırda da bunun yedi senesini yatmış. Yani birkaç sene sonra çıkacak. Kızın söylediğine göre de bana diyor Instagram'dan sağdan soldan tehdit mesajları gönderiyorlar. İşte bak çıktıktan sonra seninle görüşeceğiz gibisine. Yani hala da kızın peşini bırakmamış. Şimdi bakın arkadaşlar, bu arkadaşımızın başına gelen olay, eğer ki siz bu çomarlarla, psikopatlarla sırf havalı diye, jilet attı diye veya dayı dayı konuşuyor diye birlikte olursanız çok büyük ihtimalle başınıza gelecek olay. Yani bu olay sizin de başınıza gelecek. Bununla ilgili internette araştırma yapın, eski haberlere bakın. Bu olayın ne kadar çok insanın başına geldiği, hatta birçoğunda insanların beş yıl hapis alıp birkaç sene yatıp serbest kaldığını göreceksiniz. Olay sadece silahla yaralama, bıçakla yaralama falan da değil. Üzerine asit atılanlar var, kaynar su atılanlar var, kıskançlık krizine girip kız arkadaşını veya takıntılı olduğu insanı apartmandan aşağı atanlar var. Ya bunun gibi birçok olay var. Arabayla ezeni mi ararsın? Neler var neler yani. Peki böyle bir durumda ne yapmanız gerekiyor? Eğer ki ilişkiniz aşırı zorbalık ve can güvenliği tehdidine kadar geldiyse hiçbir saniye dahi durmadan anında emniyete gideceksiniz. Korkmayacaksınız arkadaşlar, korkmayacaksınız. Onun belindeki silahı, yani yasa dışı olarak taşıdığı silahı yasal olarak sizi korumak için taşıyan yüz binlerce insan var. Bu insanlara polis deniyor. Ve şuna o kadar emin olun ki o kabadayı psikopat görünenler, o astım kestimciler iki tane polis gördüler mi karşılarında el pençe, aman abi tamam abi salya sümük oluyorlar. Ben bunu defalarca gözlerimle gördüm. Adam sana geliyor, astım kestim mafya takılıyor. Polisin karşısında bir bakıyorsun beş yaşında kız çocuğuna dönüşüyor. Neden? Çünkü kendisinden güçlü birisi var ve o kişi ne yapıyorsa arkasında onun devlet var, yasalar var. Bu insanlar, bu tür insanlar polisten köpek gibi korkarlar. O yüzden hiçbir şekilde polise gitmekten çekinmeyin. Asla çekinmeyin. Bu tür olaylarda korkmanız ve tereddüt etmeniz canınıza mal olabilir veya bu arkadaşımız gibi sakat kalmanıza neden olabilir. Bu tabi konuştuğumuz olay gelip gelebilecek en uç nokta. Yani artık adam amacına ulaşmış, olay yaşanmış ve maalesef bu arkadaşımız sakat kalmış. Sizin bu olayları buralara asla getirmemeniz gerekiyor. İstediğiniz kadar sevin. Bugüne kadar vazgeçemedim dediğiniz kaç tane insan oldu? Şimdi neredeler? Oturun bunu bir düşünün. İki gün salya sümük oturur ağlarsınız. Ondan sonra yolunuza devam edersiniz. Ama ne olursa olsun kesinlikle bu insanlarla ilişkinizi bitirin, kesin. Bunu ne şekilde yaparsanız yapın. İsterseniz emniyet yoluyla yapın, isterseniz aile yoluyla yapın, isterseniz arkadaş yoluyla yapın. Size hayatı dar eden, sürekli bu şekilde davranan bir insanı emek vererek değiştiremezsiniz.
Etrafınızdaki ilişkilere bakın. Bunun örneklerini fazlasıyla göreceksiniz ve bu insanların asla değişmediğini göreceksiniz. Adam psikopat takılıyor diye bu sizin hoşunuza gidiyor ama aklınıza şu gelmiyor. Kendi kolunu o jiletlere atan insan, kendisine bunu yapabilecek seviyede bir insan kalkıp size mi acıyacak? Adam kendisine acımıyor ki. Sana niye acısın? Ondan sonra görüyorsunuz karısını altmış yerinden bıçakladı. Sevgilisini sakat bıraktı. İşte arabayla çarptı. Bu tür insanların ne derecede psikopat olduğunu görüyorsunuz. Kaç yıllık ilişkiniz olursa olsun bu asla değişmeyecek. Bunu kabullenmeniz lazım. Eğer ki sen bu ilişkide dayak yiyorsan emin ol ki ömrünün sonuna kadar dayak yiyeceksin. O pantolu giyme, o eteği giyme, oraya gitme, onlarla konuşma. Niye çevrimiçi oldun? Sana böyle hayatı dar ediyorsa bundan kesinlikle emin ol, hayatının sonuna kadar bu hayatı sana dar edecek. iki kere iki dört. Bu insan değişmeyecek. Ve sen bu insanla ona acıdığın için birlikte olduğunun farkında bile değilsin. Sen ne zaman ayrılmaya çalışsan veya araya bir mesafe girse yaptığı hareketleri bir gözlemle. Çocuk gibi kendini yerlere atar. Çıkar derbederlik yapar böyle. İçer içer sağa sola sataşır. Küfür eder. Belki sana zarar vermek ister. Kendine jilet atabilir. E sen bu insandan ne hayır bekliyorsun ki? Daha gelip senin karşında doğru düzgün medeni bir şekilde konuşamayan bir insanla aynı evi mi paylaşacaksın? Birlikte çocuk mu yapacaksın? Alıp bu insanı ailenin içerisine mi sokacaksın? Yani bu yaptığın ne kadar mantıksız bir şey. Aslına bakarsan sen ona aşık falan da değilsin. Geçmişte böyle bir ilişkin varsa şu an dön bak. O adamla aşık olduğun için mi birlikteydin yoksa ona acıdığın için mi birlikteydin? Ne zaman bir ilişki sorunu olsa kendini yerlere atıp ağlamalar, bağırmalar, çağırmalar bu tür şeyler yaptığı için de senin ona acıyıp ilişkiyi bitirememen veya korktuğun için bunu yapamaman. Ama bunun sonucu eninde sonunda sana patlayacak. Gördüğün gibi arkadaşımız sakat kalmış ve bir daha düzelemeyecek ama bunu yapan adam iki üç sene sonra sanki hiçbir şey yapmamış gibi elini kolunu sallaya sallaya elleri kolları sağlıklı bir şekilde aramızda gezecek. Belki daha üzerine bu kızla uğraşacak, belki de bu kızı öldürecek, bunu bile bilmiyoruz. Siz de kader kurbanı olmayın. Kader kurbanı diye bir şey yoktur. Aklınızı kullanacaksınız, mantığınızı kullanacaksınız, ona göre karar vereceksiniz. Eğer ki bu size zorbalık yapıyorsa, hayatı dar ediyorsa bu işin aşkı meşki kalmamıştır kardeşim. Bırakacaksın, uzaklaşacaksın, gerekiyorsa polise gideceksin, ailenden, arkadaşlarından yardım isteyeceksin. Hatta ve hatta kendine bir tane koruma polisi tahsis ettireceksin. Devlet bunu sana sağlıyor, merak etme. Yani benim burada şu konuşmayı yapmamın en büyük amacı belki biriniz bir şeyleri idrak edecek ve bugüne kadar yaptığı hatalardan dönecek. Belki de ben burada birkaç kişinin hayatını kurtarmış olacağım.
Bakın benim başıma nasıl bir olay geldi biliyor musunuz? Benim birlikte olduğum bir kız vardı. Normalde erkekler kadınlara dar eder. Onu yapma, bunu yapma, şunu yapma falan diye. İşte niye çevrim içi oldun? Ya ben bir kere gece saat birde tuvalete kalktım. E, çevrim içi oldum. Baktım yani böyle bir WhatsApp'a baktım, kapattım. Ertesi gün kıyametleri koparttı. Ben bir yere gidiyorum. Niye gittin? Nereye gittin? Konum at, fotoğraf at. İşte darlamalar, isteği olmadığı zaman aşırı sertleşmeler, kabalaşmalar böyle. En son ben artık böyle bu kıza karşı ilgimi falan kaybettim. Çok darlıyor beni yani. Hayatı bana dar etmeye başladı. Normalde erkeklerin kadınlara yaptığı her şeyi bana misliyle yapıyor. Ben ona karşı herhangi bir sorgulama yapmıyorum. Herhangi bir güven problemim yok yani. Çünkü gidip arkamdan iş çevirmeyeceğini biliyorum. Belli bir seviyede birbirimizi seviyoruz. Baktım olmuyor abi. Çektim konuştum. İyi ki yapmışım bak o gün onu sevmeme rağmen yani içim cız ede de yine oturdum konuştum. Biz konuşmamızı yaptık. Ondan sonra bu çirkinleşmeye başladı. Arkamdan benimle alakası olmayan laflar çıkartıyor. Ya bayağı bildiğin asla başımıza gelmeyen olmayan şeyleri olmuş gibi anlatıyor. En son tekrardan konuşmak istediğini söyledi. Ben de tamam dedim, gel dedim, hani konuşalım. Sonuçta belli bir sürede birlikteyiz. Kız beni bildiğin iftira atmakla tehdit etti. Eğer benden ayrılırsan ben de herkese benle zorla birlikte oldu diye söylerim dedi. Ya iftira attı, söylüyor yani açık açık. Sen diyor benden ayrılırsan ben sana iftira atacağım. Bu hayatı sana dar edeceğim, yaşatmayacağım. İşte erkeklerde neyse kızlarda da bu. Ha sana bunu yapmış, ha senin kalkıp kafana sıkmış. Bu tür bir sürü olay var. Araştırın bakın. Daha sonradan ya pişman olup kendi itirafçı oluyor ya da çapraz sorguda falan ortaya çıkıyor. İşte bu erkeğin takıntı yapıp kafasına sıkması, tekme tokat dövmesi neyse tamamen aynı şey. Benle birlikte olmazsan, benden ayrılırsan kendime zarar veririm, sana zarar veririm, seni kimseye yar etmem. Bu yüzden erkeklerin de bu psikopat kızlar falan, delikanlı ayağına yatan kızlar çok hoşuna gider. Özellikle size söylüyorum, bu tür insanlardan uzak durun. Kalkıp bir iftira yersiniz, hayatınız bir daha hiçbir zaman eskisi gibi olmaz. Yani bu konuda konuşacak çok şey var ama bence yeterli arkadaşlar. Anlatacaklarım bunlar. Siz de yorumlara başınıza gelen olayları yazabilirsiniz. Kendinize dikkat edin, psikopatlardan uzak durun diyorum. Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.